Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Steal a Brainrot'ta güncellemeye girdik arkadaşlar. Daha başlamadı ama e, daha başlamamasına rağmen şimdilik bunları aldım ve şu anda özel serverdayım. İnşallah şuradan güzel bir şey alırız. Bismillahirrahmanirrahim. Bakmıyorum. Ne geldi? <gasps> Los Kaç kaç duvarla iş. <laughs> Bakmayacağım buna da. Six, seven. Ya Carlo'na tüküreyim. Ne geliyor? O da los, loslu bir şey gördüm ama ben. Güzel. Bende bu var ama güzel. Olsun olsun, güzel güzel, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bayağı iyi ilerledik Steal a Brainrot'ta. Hatta göstereyim size. Ama bazılarını buradan götürmem lazım. Yani daha doğrusu silmem lazım. Silmem lazım. Ondan dolayı da burayı biraz boşaltmam lazım arkadaşlar. Şimdi Şimdi hangisinden başlasak? Sen orangutini, orangutini gel benimle. Şu Carlo'yu da vereceğim. Ben Carlo Marlo sevmiyorum. Heh. Çok güzel bir şey verirsin. Bir de Los Orcalios'u koyuyormuşum. <laughs> Anne daha başlamamış. Bir saat sonra başlayacak. Şimdilik sadece arkadaşlara biraz göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sizce buradan hangisini koyayım? Şundan ben de iki tane olduğu için bunun normalini koyuyorum. Gel. Şimdi Rhino geldi. Çok güzel. Hmm, bak. Bak bir daha şu gelmesin de. Şu Jack Jack'ı istiyoruz. Bana bu normalde gelmişti. Ben onu istemiyorum ama. Leru Leru geldi. Hmm, gel bakalım.
Leru leru lerule.
Şimdi ben ne yapacağım ya? Çok kararsız kaldım. Bir iki tane mitik verdiğimde onları vermişti. Ondan dolayı şimdi Brainrot God falan da vermek istemiyorum ama yani şunu vereceğiz gibi duruyor da hiç veresim yok. Tamam, ben seni vermeyeceğim, merak etme. Şu Leru'yu veriyorum.
Verdik. İnşallah şunu alırız. Başlattım. Ve bu arada ben size üst katımı göstermedim. Bir saniye arkadaşlar. Üst katım da böyle. Coco Fanto, Elefanto, Bombardilo. Arkadaşlar güncellemede tekrardan gideceğim. Ama güncellemeye kadar maalesef ki açık tutamam. Çünkü zaten bunu atmak biraz uzun sürüyor. Ama da çok uzun da tutmayacağım videoyu. Ayrıca uzun zamandır kanala video gelmiyordu. Çünkü vaktim olmadı arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ama gayet güzel ilerledik şu ana kadar. Şimdi sen değerlisin bak. Seni yukarı alayım. Los Orcolellos'u da. Evet sen yukarı gel. Karşı karşı. Rhino bak, neden Rhino geliyor? Daha güzel bir şeyler gelsin. Böyle Coco Fanto falan gelsin. Şimdi buradan en değersizi bence Coco Fanto, Elefanto. Coco Fanto'yu aşağıya attık. Şimdi bir biz şu anda özel serverdayız ya arkadaşlar. Hiç kimse bizden bir şey çalamayacak. Ama ben gene de değersizleri böyle, pardon, değerleri yukarı bırakacağım. Şimdi sen de değerlisin ama sen de yukarıdan aynısından bir tane daha olduğu için seni versem mi ki acaba ya bu şoförüzünge? Seni vereceğim ben. Maalesef ki. Çok tatlısın ama vereceğim maalesef. Ya da sen dur lan. Şunu vereceğim. Evet seni vereceğim. Magin Rebi dedi öyle bir şey. Bunu vereceğim. Brainrot God'ları vermek istemiyorum. Hiç veresim yok yani Brainrot God'ları. Arkadaşlar burada güncellemede tekrar video atacağım. Güncellemedeki uzun olacak büyük bir ihtimal. Da güncellemeye ne kadar kaldı? Ben neden kapatıyorum ki? Neyse içim rahat etsin. Kapatayım da. Lan bu ne? Çok kötü gözüküyor. Kaş kaş duvar leş. Şey, baba harbiden leş. Şu anda ben dükkana ben hiçbir şey almama gerek yok. Zaten alsam da dükkanı sömürebilirim istesem bu parayla. İnşallah arkadaşlar. Şimdi size gösteriyorum istediğimi.
İstediğim şu şahısı çıkartmamız lazım. Güncellemede nerede? Nerede? Heh. İstediğim şahıs şu. Bunu bizden çaldılar arkadaşlar. Semi'nin base'i açılırsa ve Semi de şey yaparsa eğer, açarsa base'ini, bundan eğer oradaysa alacağım. Ve ikinci hedefim de bu. Sen. Şu sandalye. Şundan hep geldi de arkadaşlar. Bir türlü alamadım. Özel server olmadığı için. Ama şimdi özel serverda olduğum için büyük bir ihtimal hepsini alacağız. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi benim base'im dolu değil mi? Evet, benim base'im dolu. Ama şu fusing'lerin yerine gelebiliyordur umarım. Deneyelim şöyle yalandan. Ha, gelmiyormuş. Neyse, fusing olunca zaten o dördü gidecek. Ondan dolayı sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın ve güncellemede tekrardan gireceğim. Merak etmeyin yani. Güncellemede tekrardan görüşürüz. Bay bay.